LE SSERAFIM. Bu ismi duyduğunuzda aklınıza ne geliyor? Belki akılda kalıcı şarkıları, belki de göz alıcı performansları. Ama bu grubun adı I'm Fearless, Korkusuzum anagramından geliyor ve onların hikayesi bu ismi sonuna kadar hak ettiklerini kanıtlıyor. K-pop dünyasının gördüğü en acımasız karalama kampanyalarından birinin ortasında kaldılar. Ama dağılmak yerine küllerinden daha parlak bir şekilde doğmayı başardılar. Peki nasıl? Aslında her şey iki bin yirmi dört Coachella sahnesindeki o ilginç kıyaslamayla daha net anlaşıldı diyebiliriz. Blackpink'ten Lisa ve Jennie gibi dev isimler sahnedeydi ve performansları övgü alsa da birçok kişi playback veya yüksek geri vokallere ne kadar dayandıklarını fark etti. İşte tam o anda bir yıl önceki Coachella'da LE SSERAFIM'in yaşadıkları tekrar hatırlandı. Grup kırk dakika boyunca yoğun koreografi eşliğinde neredeyse hiç geri vokal olmadan canlı performans sergilemişti. Evet, bazı anlarda yorgunluktan nefes nefese kalmışlardı ki bu son derece normaldi ama internetin tepkisi acımasız olmuştu. Coachella tarihinin en kötü performansı, ülke için utanç kaynağı gibi yorumlar havada uçuşmuş, üyeler sosyal medya yorumlarını kapatmak zorunda kalmış, hatta aileleri bile bu nefret selinden nasibini almıştı. Ancak bir yıl sonra gelen bu yeni perspektif birçok kişiye şunu sorgulattı. LE SSERAFIM o zamanlar gerçekten bu kadar ağır eleştiriyi hak etmiş miydi? Belki de asıl mesele onların her şeye rağmen canlı performans sergileme cesaretleriydi. Bu Coachella olayı aslında grubun karşılaştığı zorluklar zincirinin sadece bir halkasıydı. Sanki sürekli birileri onların tökezlemesini bekliyormuş gibiydi. Easy şarkılarının bir encore performansı sırasındaki vokal zorlukları sanki daha önce hiçbir idol grubunun başına gelmemiş gibi büyütüldü. Eleştiriler çığ gibi büyüyerek nefrete dönüştü. Dağılmaları, sektörü bırakmaları yönünde çağrılar yapıldı ve tabii ki bitmek bilmeyen intihal suçlamaları. Bu grubun adeta alameti farikası haline gelmiş bir saldırı türüydü. Çıkışlarından kısa bir süre sonra kask ve motosikletlerle ilgili iddialar ortaya atıldı. Sonra Smart B-Side şarkısı için benzer suçlamalar geldi. En absürdü ise Hot konsepti zamanında yaşandı. Çöl temalı bronzlaşmış güneş yanığı konsept fotoğrafları yayınlandığında, ki bu yaz teması için oldukça yaygın ve mantıklı bir seçimdi, anında Sabrina Carpenter'ın Espresso klibini kopyalamakla suçlandılar. Hatta birileri üzerinde oynanmış sahte bir fotoğraf yaratarak orijinalinde olmayan sarı bir yazı tipi ekleyerek kanıt sunmaya çalıştı. Sabrina'nın klibinin de seksenlerden ilham aldığı ve konseptin zaten yeni olmadığı gerçeği ise göz ardı edildi. Born Fire konsept videosu yayınlandığında da durum değişmedi. Bu kez de bir Mugler parfüm reklamına benzediği iddia edildi. Hatta bir kullanıcı iki videoyu yan yana koyup LE SSERAFIM'in fragmanını kare kare reklama benzeyecek şekilde düzenleyerek intihali kanıtladığını öne sürdü. İnsanların sırf nefretlerini körüklemek için bu kadar çaba sarf etmesi durumun ne kadar üzücü bir hal aldığını gösteriyordu. Come Over şarkısı bile Jungle grubunun bir şarkısına benzetilmeye çalışıldı. Tüm bunlar olurken LE SSERAFIM üyeleri ne yaptı? İşte işin sırrı burada yatıyor. Her şeye rağmen dimdik durdular. Sanki dışarıda kopan fırtına onlara işlemiyormuş gibi davrandılar. Gülümsemeye, paylaşım yapmaya, programlarına katılmaya devam ettiler. Eleştirileri olgunlukla karşıladılar, performanslarında canlı söylemeye özen gösterdiler ve vokalleri zamanla daha da güçlendi. İnternetteki hayranları onların bu sakin gücünü ve profesyonelliğini takdir etti. Başlangıçta daha çıkış yapmadan önce bile Garam'ın adının karıştığı iddialarla sarsıntılı bir başlangıç yapmışlardı. Yani huzur onlar için hiçbir zaman varsayılan bir durum olmadı.
Ama her darbede daha da güçlendiler. Sonuç, LE SSERAFIM tüm bu saldırılara rağmen listelerde yükselmeye, müzikleriyle konuşulmaya devam etti. Zamanla o acımasız eleştirilerin ne kadar temelsiz ve abartılı olduğu daha fazla insan tarafından fark edildi. Nefret dalgası yavaş yavaş yerini hayranlığa ve takdire bıraktı. Sadece hayranlarından değil, genel halktan, diğer idollerden ve hatta batılı sanatçılardan bile destek görmeye başladılar. LE SSERAFIM'in yolculuğu, isimlerinin hakkını veren bir dayanıklılık ve zarafet öyküsü. Onlar ne kadar zorlukla karşılaşırlarsa karşılaşsınlar, birlikte durdukları ve sıkı çalışmaya devam ettikleri sürece hiçbir şeyin onları yıkamayacağını kanıtladılar. Ve bu süreçte sadece ayakta kalmadılar. Aynı zamanda daha gerçek, daha güçlü ve ilham verici bir gruba dönüştüler. Onların hikayesi zor zamanlarda bile umudun ve azmin neleri başarabileceğinin canlı bir örneği.